Ormanda büyük bir heyecan var. Pati her zamanki gibi güneşin ışıltılarıyla parlayan yemyeşil ormanda dolaşır. Çiçeklerin kokusunu alır, kuşların neşeli şarkılarını dinler. Ama bir anda ağacın dibinde parlayan bir şey görür. Hemen bakmalıyım diye düşünerek yere eğilir ve bir hazine haritası bulur. Haritayı açar ve gözleri parlamaya başlar. Bir hazine haritası mı? Bu çok heyecanlı. Hadi birlikte bu hazineyi bulalım diyerek maceraya başlar. Pati haritadaki izleri takip eder ve kısa sürede gürül gürül akan bir şelaleye ulaşır. Haritayı dikkatlice inceler. Harita, şelalenin arkasını gösteriyor. Cesurca suyun altından geçer ve şelalenin ardında gizlenmiş bir taşı kaldırır. Taşın altından küçük bir not çıkar. Mağaraya git. Orada seni bir sürpriz bekliyor, yazar. Pati mağarayı bulur. Girişte biraz duraksar ama hemen kendine güvenerek içeri girer. Mağara karanlık ve biraz ürkütücüdür ama duvarlar parlayan taşlarla doludur. Burası gerçekten büyüleyici ama hazine nerede olabilir diye düşünerek ilerler. Bir ışık görür ve ışığın peşinden gider. En sonunda büyük bir sandıkla karşılaşır. Sandığın üzeri yıldızlarla süslenmiştir ve çok eski görünür. İşte burada, hazineyi buldum diyerek sevinçle sandığı açar. Sandığın içinden rengarenk taşlarla süslenmiş bir dostluk kolyesi çıkar. Kolyeyi boynuna takar takmaz mağaranın içi birdenbire ışıkla dolar. Mağara renkli bir festival alanına dönüşür. Bu hazine çok özel, hem güzel hem de anlamlı. Bu dostluk kolyesi cesaret ve yardımlaşmanın gücünü simgeliyor diyerek mutluluğunu paylaşır. Pati mağaradan çıkarak ormana geri döner. Diğer hayvan dostlarına macerasını anlatır ve kolyeyi onlarla paylaşır. İzleyicilere dönerek gülümser ve bu macerada bana yardım ettiğiniz için teşekkür ederim. Cesaret ve dostluk her zaman harikalar yaratır. Bir dahaki macerada görüşmek üzere. O zamana kadar hep cesur ve meraklı kalın der.